Diyeceksiniz ki bu kadar hazırlık nedir? Bu kadar hazırlık ne biliyor musunuz? Bugün sonradan yüklenmiş bir motor aşkıyla ve yaklaşık 2,5 aydır motor almak için cebelleştim. Şu an hayalimdeki motoru alamıyorum tabii ki de. Hayalimdeki değil ama bütçem yettiği motoru almaya gidiyorum ve aşırı mutluyum. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Asiy. Biliyorsunuz ki birkaç aydır motor motor diye motordan bahsediyorum. Siz de geliyorsunuz yayında abi aldın mı aldın mı? Evet aldım, sadece ceketini alabildim şu an motorun. Üstümdeki nasıl, yakışmış mı?
O beni prenses peri sanıyor.
Tatlıcı su motoru falan olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda Kawasaki H2 R25 MT9. Yalana bak. Gördüğünüz gibi tabii hayalimdeki motoru alamadım ama bütçem yettiği motoru aldım. Genelde hep öyle olur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki günden güne her şey zam gelir. Mesela atıyorum bir şeye para biriktirirken alacağım diyorsunuz, bir gidiyorsunuz zam gelmiş. Dersiniz ki bir daha para biriktireyim alırım diyorsunuz. Bir daha biriktiriyorsunuz, yarın gidiyorsunuz yine zam geliyor. O yüzden dolayı mecbur şu an borca harca girip artık bu motoru aldım. Artık bankalarla daha yakınız. İlişkimiz daha yakın oldu. Ciddi düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak ileride süreçler. Bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, motorumuzu belki aranızda motorcu arkadaşlarımız vardır, biliyordur. Tanıtayım isterseniz. Mondial Drift L 125 cc arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz geri kameracı, robot gibi durma, hareket et. Gördüğünüz gibi selesi ve poşetleriyle duruyor hala. İsterseniz bir açılışını yapalım. Hep şunu yapmak istemişimdir. Gel buraya kameracı, senin ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki şunu, bu gözüküyor mu şu an kamerada? Ben aşağıda tut o zaman. O elini aşağı indir.
Kanka ancak seni çekiyor bu yarın.
Evet ya şurayı sökeceğim. Burayı tut. Arkadaşlar şuradaki şunu, jelatini hep çıkarmak istemişimdir. Bayi sağ olsun burasını çıkartmış. Ben de geri kalanını çıkartayım o zaman. Evet hadi bismillah. Geriye ne zaman gideceksin koyayım? Şu an bu üzerindekini çıkarmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü bizim mahallede kediler var. Sürekli şey yapar. Şu aynadaki şeylerini çıkarayım. Bu arada diye ben konuşuyorum. Motor değil. Bu arada arkadaşlar daha evet şöyle ASMR.
Hiç düzgün çıkartamadık ya. Uçak da geçiyor. Oğlum bu ışık kopacakmış gibi duruyor lan. Bizi kandırdılar mı lan? Oyuncak mı verdiler?
Vah! Dolandırıldım la!
Işık kopacak gibi duruyor bakın ya. Sallanıyor şunu çıkarırken. Tamam neyse açılışını yaptık. Daha plakamız yok arkadaşlar. Plakayı basacağız zaten. Arkadaşlar plakalığımız olmadığı için takmadık plakayı. Plaka da çantamızda duruyor. Evet, motorumu beğendiniz mi? Beğendiyseniz bir yoruma yazarsınız artık.
Tamam kardeşim.
Vallahi bilmiyorum. Bana çoğu arkadaşım diyor ki Türkiye'de bunu kekolar kullanıyor. Artık sen de bir kekosun diyor. Ben de dedim ki hayırdır oğlum sen kime şekil yapıyorsun falan dedim. Dedi kanka yani dedi kekolar kullanıyor sen bilirsin yani. Sen olma da dedi. Ben dedim oğlum saçmalama dedim. Yani mahalle bizden sorumlu falan filan diye cevap verdim. Çocuk da uzaklaştı gitti benim yanımdan. Bilmiyorum küstü mü konuşmadı bir daha benimle. Evet isterseniz birazdan sürüş testi yapacağız. Bakalım sürüşümüz nasıl? Umarım <laughs> düşmeyiz. Düşersek de yapacak bir şey yok. Evet önde başka ışıkları var mı? Yok, başka sökeceğimiz hiçbir şey yok. İsterseniz hemen ekipmanlarımızı giyelim. Gel takip et koyayım beni. <laughs> Ya robot musun? Ben hareket ederken beni takip et. Benim yüzüm gözüksün her zaman kamerada. Allah Allah. Arkadaşlar kameramanım beni çıldırtıyor ya. Yapamıyor. Abi işten kovuldun lan. Şöyle bir tane maske <laughs> almıştım arkadaşlar Temu'dan. 50 liraya almıştım. Burada 200 lira mı 150 lira mı öyle bir şey. Bunu takınca havalı hissediyorum kendimi. Mortal Kombat Sub-Zero. Mortal Kombat ne ya? Mortal Kombat Sub-Zero. Bir hırsıza da benzedim. Şöyle önümü de kapatayım. Nasıl yakışıyor mu arkadaşlar motor bana? Vallahi yakışıyorsa yorumlara yazın, yakışmıyorsa satayım ben bunu geri. Yakışmıyorsa deyin abi hiç yakışmıyor boş ver sat gitsin de. Bisiklet al deyin arkadaşlar. Kaskımızı da takalım. Evet, Temu'dan alınca böyle oluyor maske işte. <laughs> Takamadım. Allah kahretmesin. Arkadaşlar giyemedim. Dur tekrar giyeceğim. Bu arada havalar çok soğudu. Arkadaşlar biz bunu bayiden getirirken gece saat 2'de 2.30'da falan getirdik. Gece bir yağmur yağıyordu, bir soğuktu var ya, benim kemiklerim aşırı derecede üşüdü. Böyle şey dedim, Allah motorculara, kurye arkadaşlarımıza yardımcı olsun dedim. Motorcu motorcunun derdini anlar arkadaşlar. Motoru olmayan kimse motorcu da anlamaz. Az önce ben bunu buraya getirirken işte böyle sürükleyerek getirdim. Küçücük yollar vardı, arabalar tehlikeliydi.
Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Sürükleyerek getirdim, motorcu kuryeli iki kişi geçti, herkes şey diyor. Kanka bir sorun mu var kardeşim, bir sorunu mu var, hayırdır yardım edelim falan filan diyor. Herkes yardımcı olmaya çalışıyor ya. Vallahi var ya böyle yumuş yumuş dünya bir saniyeliğinde değil 10 dakikalığına güzel oldu o an. Nasıl, doğru duruyor mu şu an kameraman? Bu tam ortada. Bu da. Yolculuğumuz başlasın.
Evet, sürüşümüz nasıldı? Beğendiniz mi arkadaşlar? Eldivenimiz kaldı. Eldiveni giyelim. Yani motor kullanacaksanız ekipmansız kullanmayın. Kesinlikle. Çünkü bu ekipmanların her biri sizin hayatınızı taşıyabilir. Vallahi hayalimdeki motor neydi biliyor musunuz? Belki biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. SRK 125 vardı arkadaşlar. Oydu ama ona yetmedi bütçem. Mecbur bunu aldım. 74 bin liraya aldım. Bu arada da daha ekipmanlar bunlar bana ait değil. Bu benim bir abimin ekipmanları. Bu arada bütün motosiklet ekipmanları satan bayilere işbirliği için 7/24 yazabilirsiniz bana her zaman.
Allah Allah.
Umarım sesim kameradan geliyordur size. Evet, hadi bakalım. Dur şunu şuraya koyalım. Çalmasın oğlum, burası Kaynarca sahil. Plakayı gösterme. Dıdıdın. Biraz uzaktan çek, yürüyüşüm olsun motora. 1 lira attıktan sonra şey, oyuncak merkezindeki şey. Evet, sürüşe hazır mıyız? Sürüşe hazırsak başlıyoruz. Espri yapıyorum. Sen çekmene bak.
Ne kadar komik.
Vallahi motor sürmek çok zevkli bir şey ya. Gördünüz. Nasıl kaskın içinden yakışıklı duruyor muyum? Kameraman bayıldı şu an. Oraya sürüp gideceğim, arkamdan dönersin.
Ben de geleyim mi? Ben de geleceğim arkandan.
Yok, koşma oğlum, sadece takip et. Hazır mıyız? Son 2, 3, 1. 1. Bir şey yok arkadaşlar, böyle oluyor arada. Böyle oluyor. <laughs> Kameraya bak sen, kameraya. Sağa sola bakma.
Ağzı açık. <laughs> Çalacaklar.
Haydi görüşürüz. Allah'a emanet. <laughs> Yoldan çıkıyorum. Bir şey olmaz. Tamam, yolculuğumuz buraya kadardı. <laughs> Havalı havalı çıkarayım bakayım. Havalı olacak mıyım? <sighs> Çok havalı oldum.
Girme dibime bu kadar kameraman. Kameraman beni çıldırtıyor ya. Şurada havalı havalı poz veriyorsun, burnuma giriyorsun.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Önüne bak, beni çekmiyor şu an.
Seni çekiyor.
Başı beni çekiyor. Tövbe tövbe. Bir tane vuracağım. Sen beni bugün aşırı strese soktun ya.
Sen de ilk kez verdin bunu benim elime.
Bir video çekmeyi bilmiyorsun ya. Ya bak taş da ya tuttun bak. Tuttun bak şu kameraya, şu kameraya böyle tutacaksın. Şu çekiyorsun, nesneyi çekiyorsun yani. Tamam. Bak hala orayı çekiyor, havayı çekiyor ya. Videonun içine ettin ya. Şuradan ya, şuradan. Arkadaşlar ben bu motoru almak için, daha doğrusu motor almak için yaklaşık 3 aydır her gün gece hayalini kurdum. Gerçekten hani ucuz, yani ucuz diyeceksiniz bilmiyorum, belki biriniz için 75 bin lira çok az gelebilir. Ya da bazılarınıza çok gelebilir ama benim için 75 bin lirayı bulmak ve gerçekten aşırı derece benim için o kadar zordu. Bankadan bankaya gidip kredi çekmeye çalıştım falan. Bankalar vermiyor. Bazıları verse de diyor ki sana 5 bin lira veriyoruz. Diyorum ki 5 bin liraya ben oradan yani bunun bir tane kaskını bile alamıyorum ya 5 bin liraya. Yani o derece. Gerçekten çok zorluklarla en sonunda bunu başardım. O kadar mutluyum ki bunu almaya gideceğim gün akşamı uyuyamadım. Sabaha kadar uyuyamadım ya. Sabaha kadar. Diyorum ki yarın motor alacağım diye böyle aşırı derecede sevindim. Şu an bu beni gerçekten çok üzüntülü zamanlar, çok depresif zamanlar geçirdim. Bu hayatta ben <laughs> şunu bilirim, şunu anladım. Buna ne kadar değer versem vereyim, ben buna ne kadar iyi davranayım, ben buna yağına, benzinine, her şeyine, bakımına yapayım. Bu hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmaz. Ama insanlar yarı yolda bırakabilir. Siz ne kadar değer verseniz de. Bu motor benim bir can dostum artık. Ben buna ne kadar iyi bakarsam bu da beni yolda o kadar iyi götürür. Bunu da çek, bu sarıyı da çek, sarıyı da. Heh, bak kedileri çekmeyi biliyorum. Ben niye çekemiyorum? Neden böyle düşünceliyim biliyor musun? Çünkü bunun borcunu nasıl ödeyeceğim? Messi derin düşüncelere dalmış. Harbi bunun borcunu nasıl ödeyeceğim? Artık yapacak bir şey yok. Çalışacağız, edeceğiz. Siz de videoyu beğenerek, kanala abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yana çevir. Komple böyle çevir. Komple böyle sahile doğru çevir. Görüşmek üzere derken geçiş koyacağım. Sonra motor sürüp gideceğim. Yap. Görüşmek üzere. Lan sahile çevireceksin öyle ha.